Bir hadis okumak istiyorum Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili inşallah.
Evet.
Kaim Mehdi zuhur ettiğinde kendilerini Mehdi'nin takipçileri sananlar bundan dönecekler. Dinin dışında olanlar ise Mehdi'ye inanacaklar.
Çok acayip.
Evet hocam, çok manidar.
Yani bağnazlardan talebesi yok.
Evet.
Ateist gelip Mehdi talebesi olacak. Hristiyan gelip Mehdi talebesi olacak. Yahut dini bilmeyen bir insan gelip Mehdi talebesi olacak. Çoğunluk da böyle olacak. Yani halkın içinden insanlar.
İnşallah.
Yani bağnazlardan yahut hazır dindarlardan evet. Değil. İnşallah. Tabi dindarların içinde de gerçek dindarlar var, iyi dindarlar var. Onları tenzih ederiz.